Zeytinde göz aşısı biraz daha farklı arkadaşlar. Zeytinde göz aşısı vururken arkadaşlar ana gövdeye bu geçen sene vurduğum bir aşıydı. Fakat bu gördüğünüz gibi çok iyi kaynaşmadı. Şuradan bir dal verdi bu zeytin. Bu vermiş olduğu dala yeniden aşı vurumunu göstereceğim. Şöyle şurada bakın gözler var, görebiliyor musunuz? Ucunda. Dalı kesmeden alacağım bu gözü. Böylece dal kendini oranı arayacak. Benim ihtiyacım olan. Çünkü bütün dalı kestiğimde gövdeye çok zarar vereceğimi düşünüyorum. Onun için üzerinden almaya çalışacağım. Bakın şöyle arkadaşlar. Tabi ağaç sulandığı için hemen gördüğünüz gibi şimdi deniyorum bakın. Gördüğünüz gibi kolaylıkla göz ayrıldı. Şimdi bu gözü ne yapacağız arkadaşlar? Aşımıza uygulayacağız. Şöyle çıkarttık. Tam şurası gözü vereceği nokta bakın arkadaşlar. Buradan yeni bir filiz verecek. Aşı vuracağım gövdeye şimdi bakın. Açıyorum. Boyunu ölçüyorum. Evet, boyu uygun. Şöyle. Bakın. Bir H harfi şeklinde açtım. Gördüğünüz gibi kabuk rahatlıkla kalkıyor. Şimdi aldığım bu aşı gözünü bakın şu şekilde yerleştiriyorum. Yerleştirdim. Dikkat edeceğiniz şey üst, üst kısmının tam olarak iki gövdenin birbirine oturması. Bakın harika göz verdi. Nefis bir şekilde duruyor. Şimdi yapacağım işlem ne? Şimdi yapacağım işlem aşımı sarmak arkadaşlar. Aşımı saracağım. Zeytin aşısında ben komple sarıyorum arkadaşlar. Açık yer bırakmıyorum. on beş gün sonra gelip aşımı kontrol ediyorum. Tekrar başlıyorum bakın alttan.
Aşımı çok aşırı da sıkmadan ama kaynaşmayı sağlayacak şekilde iki gövdenin gözü de kapatacak şekilde bakın. Aldığım gözü de kapattım. Komple sarıyorum. İşte sardım. Aşımız tamam. on beş gün sonra geleceğiz. Bunu açacağız. Zaten aşımız tutmuşsa rengi yeşil olarak kalacaktır arkadaşlar. on beş gün sonra aşımızın tutup tutmadığına karar verip çözeceğiz. Eğer aşımız tutmuşsa bu gövdeyi çapraz şekilde şöyle şuradan keseceğiz ve aşımızın yürümesine. Peki tutmamışsa ne yapacağız? Bir daha vurabiliriz. Hiçbir sıkıntı yok. Tutmamışsa aşımızı tekrar vururuz arkadaşlar. Ve böylece zeytin aşımızı da zeytinde göz aşısında yapmış olduk. Tamam. Bugün yirmi yedi Haziran iki bin yirmi üç. Daha önce vurduğumuz zeytin aşılarını, göz aşılarının son aşamasına geldik. Bakın. Süper. üç tane aşı vurmuştum. Bu ikincisi. Bakın bu da üçüncüsü arkadaşlar. üç aşının üçü de mükemmel tutum göstermiş. Yaklaşık olarak bir metreye yakın sürgün atmış. Ve bu aşımız önümüzdeki sene meyve tutmaya hazır hale gelecektir arkadaşlar. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ederim.